Ya bakıyordum da hesaplarda e, biz temizlik işlerini dışarı veriyoruz galiba. Eskiden yıkama ve ütü işlerini biz burada yapardık. Çok daha hesaplı oluyor.
Ne kadar eskiden?
Yani
Milattan önce.
yine de aslında yıkamayı...
İyi fikir. Burada yıkayın. Makine arkada. Ütü de orada bir yerdedir.
Ne oluyor?
Yok bir şey.
Yardım edeyim.
Yok ya tamam ben alırım.
Alayım mı? Dur dur.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Oo. Dağ gibi olmuş valla.
Öyle vallahi.
Rahmetli olsa şimdi fırçayı çekerdi bana.
<laughs> Hakikaten. Ay canım benim. Sizin aynadan gördüğünüzü ben duvardan görürüm. Hey. Çabuk buraya gelin. Faryalı, Yıldız, Evren.
Aa, e, burada mıydınız? Kafilenin isim listesi geldi.
Bu kadar çabuk mu?
Kaç kişi?
on iki oda.
Vay be. Vallahi bravo Gözde.
Ee, liste sizde kalsın. Yalnız sadece sizde.